Tanju Çolak sezonunda heyecan tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyiciler. Sol taraftan Kızılyıldız atağını izliyorduk ama top avuta çıkıyor. Hazırlık pasları yapıyor bu dakikalarda Dİnamo Başkent takımı. Ercan Kuş en geriye döndü. Ercan. Orada sıkışmış durumda oyun.
Elde sakin.
Hakem düdüğü çaldı. Serbest sürüşü veriyor Dİnamo Başkent takımı lehine. Ercan sağ tarafa oynadı. Tek toplar Dİnamo Başkent takımından. Berat Şakir. O da kaptırdı. Karşılıklı top kayıpları Dİnamo Başkent takımında kalıyor top. Bir şut savunma girdi araya, Emre Bulduklu'dan sekti top. Bir şut daha, avuta çıkıyor top. Önemli bir pozisyon. İlk tehlikeli hata Dİnamo Başkent takımı geliştirdi. Barış Sardı'yla. Berat. Berat vurdu, harika bir gol! Berat Şakir kolu kısa. Müthiş vurdu, müthiş. Mermi gibi gidiyor top. Kaleci görmedi bile. Hakem Anıl Demirtaş çok tecrübeli bir isim. Yıllardır birçok önemli karşılaşmada görev aldı. Bir vuruş Şakir'den yine gol oldu. Bombacı Mülayim uzaktan gollerine devam ediyor. İki golle şu anda sahanın parlayan yıldızı oldu diyebiliriz. Arkaya bir orta, Harun'dan güzel bir vuruş, kaleye gitmedi top. Sağ taraftan bir şut Zafer'den avuta çıkıyor top. Açık, vuracak mı? Vurdu. Kaleciden de aynı güzellikte kurtarış. İki güzel hareket. Kaleci Osman İşcan hemen eliyle başlattı oyunu.
Ercan'da kaldı top. Tek toplar. İyi bir atak organizasyonu oldu. Ercan tam bir oyun kurucu, hatalı bir pas.
Atlama atlama.
Savunma hazırlıksız yakalandı. Kontra atak şansı. Orada kritik bir müdahale.
Gel abi gel. Sakin. Bravo Tuncay. Hoca hoca. Sakin sakin.
Verdi verdi pasını Harun. Harun sıyrıldı. Bu pozisyon gol olur mu? Harun verdi pasını, bir şut, top ağlara gidiyor, gol! Dİnamo Başkent takım iki bir yaptı durumu.
Bozma bozma. Güzel güzel yok. Karşıla karşıla.
Furkan verdi pasını. Savunma girdi araya. iki birlik Kızılyıldız üstünlüğü var şu anda. Farkı bire indirdi Dİnamo Başkent takımı. Berat Şakir araya giren isim. Süratli bir şekilde rakip, rakip yer alana kadar geçti. Şakir gidiyor. Şakir üç oldu. Şakir gollerine devam ediyor. Kendisinin ve takımının üçüncü golü. Ercan. Ercan vurulmuş, vurulmuş bir atacak. Ercan vurdu. Kaleye isabetli bir şut olmadı bu. Şakir orada müdahale edemedi. Ercan, kaleci Osman. Kontrpiyede kaldı diye düşündüm ama son anda ayağıyla müdahale etti, topu kornere çeldi. Harun'un müdahalesi faul. Bir şut. Az farkla dışarı çıkıyor top. Faruk'tan hatalı bir pas. Ercan vurdu. En son adam Emre Bulduklu orada son müdahaleyi yapan isim. Gole izin vermedi. Emirhan aldı. Pasını aktardı. Zafer. Zafer avuta çıkıyor top. Savunmanın müdahalesi var. Düzeltiyorum sevgili izleyiciler. Korner.
Hadi arkadaşlar. Hadi gel hadi hadi hadi.
Uçuşunu mu diyorsun? Tamam mı?
Hadi. Gel gel gel.
Seni geçemez o. Seni. Bravo aslansın. Bir daha. Çok iyisin be. Adam rüzgar.
Emirhan sıyrıldı. Emirhan tek başına gidiyor. Emirhan top ağlara gidiyor. Gol! Kalecinin son bir müdahalesi var ama bu müdahale yeterli olmadı. Top ağlarla buluştu.
Orta alanda Ercan buluş topla. Ercan, kaleci Osman. Sol eliyle tokatlayarak korneri çeliyor topu. Berat. Berat gidiyor. Berat verdi pasını. Çizgiden içeriye doldurdu. Hiçbir arkadaşı yok o bölgede. Kızılyıldız hata devam edecek sevgili izleyiciler. Bir vuruş daha, tek toplar. Emirhan'ın vuruşu avuta çıkıyor top. Hakem Anıl Demirtaş ilk yarının son düdüğünü çaldı. Kızılyıldız takımı dört, Dİnamo Başkent takımı bir. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Kaleci Osman barajı sert bir şekilde uyardı. Bir vuruş Berat Şakir savunmada karşılayan isim. Osman İşcan resmen kızdırmayın beni diyor. Barajın mesafesini ve yerini ayarlamalarını ise bir vuruş Erdi'den top ağlara gidiyor. Gol! Gökhan oyuna girdi. Dİnamo Başkent takımı ikinci yarıya golle başladı. Ayağımı sürttüm diyor sevgili izleyiciler. Bu golle fark ikiye indi. Ön direğe doğru bir orta. Emre Bulduklu savunmada karşılayan isim.
Abi kapat orayı, kapat.
Zafer Faruk'la oynadı. Faruk. Harun'dan sıyrılmaya çalışıyor. Faruk sıyrıldı. Faruk. Verdi pasını Emirhan. Kötü bir vuruş. Top resmen dağa taşa gidiyor sevgili izleyiciler. Top toplayıcıları topun arkasından gönderdik ama bu topu bulamayacaklarını söylediler.
Al gel, al gel, al gel. Karşıla, karşıla.
Doğru, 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 doğru. Doğru hocam, doğru.
Gökhan abi.
Gökhan orta alanda topla buluştu. Gökhan gidiyor. Gökhan! Harika bir gol Gökhan! Oyuna girdi. Takımın kaderini değiştirdi Gökhan. dört üç oldu durum. Kaleci Osman arkadaşlarını kırıyor, kızıyor. Neden bu vuruşu yaptırdınız diye ama artık iş işten geçti. Gökhan golü hanesine yazdırdı. Tek toplar Erdi. Erdi sıyrıldı. Vurur mu? Erdi. Erdi geç kaldı Zafer. Tekrar Erdi. Emre Bulduklu. Zafer karşılıklı top kayıpları. Mücadele çetin. İçeriye bir orta Emirhan avuta gönderdi topu. Emirhan bu pozisyonu da değerlendiremiyor.
Tamam, konuşmam bir anlamı yok.
Emirhan. Emirhan Berat'la oynadı. Gökhan girdi araya. Gökhan kurtardı topu.
Ya Allah Allah. Mi çekiyor? Evet.
Bravo, git lan. Berat Şakir. Berat sağ tarafa çekti. Berat.
Yok.
Berat vurdu. Kaleci Can çıkartıyor korner.
Çizgi oynuyor. Çizgi oynuyor.
Zafer ceza sahasının dışında topla buluştu. Zafer vurdu. Savunmadan sekiyor top. Ercan. Ercan verdi pasını Erdi. O da Gökhan'la oynuyor. Gökhan tek toplar. Erdi top ağlara gidiyor, gol. Beraberlik golü geldi. İşte Gökhan Verdi'nin gol sevinci. Harika bir geri dönüş. Maça ortak olmayı başardılar. Erdi, Erdi, Erdi vurdu. beş dört oldu durum. Küllerinden doğuyor resmen Dİnamo Başkent takımı. Tüylerim diken diken sevgili izleyiciler. Dİnamo Başkent takımı küllerinden doğuyor. İnanılmaz bir geri dönüş. Bu maç Dİnamo Başkent'in yeniden doğuş maçı olabilir sevgili izleyiciler. Erdi sağ tarafta topla buluştu. Gökhan kontrol edeceğiz. Az önce Gökhan vurdu. Kaleci Osman çıkartıyor. Neler oluyor neler sevgili izleyiciler. Bir vuruş, inanılmaz bir vuruş. Kaleye isabet etmedi bu şut. Direğe yalayarak az farkla dışarı çıkıyor Erdi.
Yap yap. Çık şey. Atlama atlama bizim o.
İbrahim sakin basıyorsun. Berat Şakir.
Karşına karşına vurdun mu? Bravo. Karşına karşına kal.
Berat vurdu, kaleciden dönen top Emirhan tamamlıyor, gol. Beraberlik tekrar geldi sevgili izleyiciler. Kızılyıldız bırakmıyor karşılaşmayı. Emirhan attı golü. Şu anda durumda maç sonucunda eşitlik var sevgili izleyiciler. Hakem işaretini verdi. Ercan verdi pasını. Erdi tek toplar. Savunma karşılıyor o bölgede.
Var var, ortada kal abi, ortada kal abi. Kal ortada. Bizde. Emre abi çek.
Emre kontrol etti topu Emre. Emre çekti, sıyrıldı rakibinden. Emre, kaleci Can çıkartıyor korner.
Hatası var, hatası var.
Harun uzun oynadı. Savunma karşılıyor. Ercan geriye oynadı. Erdi orta alanda topla buluştu. Tek toplar. Berat sıyrıldı rakibinden. Sü Süratli bir şekilde içeriye doğru girdi. Pasını aktardı Emirhan. Çok kötü vurdu Emirhan. Berat Şakir kolu kısa. Berat vurdu, avuta çıkıyor top. Berat'la, Berat'la ilgili bir anekdotu sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili izleyiciler. Kıvanç Tatlıtuğ'a benzediği için hayranlar onunla Kıvanç zannedip fotoğraf çekiliyor sosyal hayatında ve bu durumu kendisi hiç bozuntuya vermeyip onlarla fotoğraf çekildiğini bizlere aktardığı bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar oyuna dönüyoruz sevgili izleyiciler. Ercan.
Yapma he.
Erdi. Verdi pasını, kaleciyle karşı karşıya bir vuruş. Emre ters bir vuruş. Faruk uzaklaştırmaya çalışıyor. Osman'da kaldı top. İlginç bir pozisyon sevgili izleyiciler. Erdi. Erdi yoruldu. Berat girdi araya. Berat. Dört kişi var orada. Ercan iyi müdahale etti. Emirhan sıyrılmaya çalışıyor rakibinden. Pasını verdi. Zafer. Kızılyıldız Zafer'le Zafer'e ulaşabilecek mi? Berat'ın vuruşu az farkla dışarı çıktı. Evet sevgili izleyiciler, Berat Şakir sakatlandı. Oyun dışına çıktı.
Tamam hadi Emirhan bas. Basıyoruz hadi.
Hadi oğlum yırtıyorsun kendini.
Hadi.
Şakir için. Şakir için.
Bas.
İki takım da şu anda altı kişi, bir oyuncu çıkardı. Dİnamo Başkent takımı centilmenlik örneği. Rakip sakatlandığı için iki takımın da oyuncu sayısı eşit sevgili izleyiciler. Emre Bulduklu gidiyor. Emre gidiyor. Emre vurdu. Savunmada Harun.
Güzel. Gökhan abi tersene. Ya yok artık ona ya. Yok ya.
Tuncay. Tuncay Gökhan mücadelesini izliyoruz. Tuncay en geriye döndü. Faruk. Emirhan. Zafer. Kızılyıldız en önemli oyuncusunu şu anda kaybetmiş durumda. Bakalım bu dakikadan sonra kurtarıcı kim olacak? Çok merak ediyorum işin açıkçası. Zafer. Zafer sıyrıldı rakibinden. Zafer verdi pasını Emirhan. Emirhan, Emirhan gidiyor. Bıraktı Tuncay.
Barış ters.
Çizgi çizgi.
İbrahim'le İbrahim'le. Gel abi. Yürü abi.
Ercan. Gökhan'da kaldı. Gökhan top ağlara gidiyor, gol! Tekrar öne geçiyor Dİnamo Başkent takımı, altı beş oldu durum. Maçta artık son bölümler. Artık hatanın telafisi olmayacağı dakikalara giriyoruz. Harun uzun oynuyor. Gökhan var o bölgede, topla buluştu. Gökhan oyuna girince sevgili izleyiciler oyunun kaderi resmen değişti. Rüzgar arkasını aldı Dİnamo Başkent takımı. Bir vuruş Erdi'den.
İbrahim biraz ortaya, İbrahim biraz ortaya.
Kaleci Osman İşan.
Hadi be. Dön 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 kaldım dön.
Emirhan o bizden la, bizden la. Abi. Hadi hadi hadi.
Emirhan kendi arkadaşına müdahale etti. İlginç anlar yaşanıyor sahada.
Bak bak bak. Evet. Hadi abi bekleme, sen bekleme abi.
Emre Bulduklu Emirhan'la oynadı. Az önce birbiriyle mücadele ederken şimdi birbiriyle paslaşıyorlar Emre ve Emirhan.
Sok ayağını.
Zafer.
Emre'yle oyna.
Emre verdi pasını Tuncay. Emre'de kaldı Emre. Gol oldu, Emre attı golü. Beraberlik golü geldi. Bırakmıyor maçı. Kızılyıldız takımı Emre ile buldu golü. Oyun tekrar başladı sevgili izleyiciler. Tempo çok yüksek. Tuncay Emirhan'la oynadı. Emirhan uzaklaştırıyor. Tuncay üçe iki yakaladılar. Harun çok güzel girdi araya. Hakem bu pozisyondan sonra karşılaşmayı bitiriyor. Dİnamo Başkent takımı altı, Kızılyıldız takımı altı. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle sevgili izleyiciler. Hoşça